Merhabalar, Güller ve Günahlar yeni bölüm fragmanı konuşacağız. Herkesi kanalımı bekliyorum. Daha geniş kitleye seslenmek için yeni bölüm nasıl buldunuz? Özellikle bu bölümde önemli gelişmeler ve ayrıntılar olacak. Yani on reytingin üzerine çıkması ramak kaldı. Bence çıkacaktır çünkü dizi başarılı arkadaşlar. Zaten kendi gün, kendi gününde saatinde e, başarılı bir dizi. Peki Berrak, Zeynep, Serhat arasında neler yaşanacak? Kader bulunum. Evet, Kader tekrardan eve dönmesi önemli. Ama Berrak ve Tibet özellikle Zeynep ve e, Serhat'ın arası, arasını bozmak için çok önemli planda yapabilir. Yine evde kıyametler kopmuş mu? Cihan ve Azra yakalanmıştır. Bir yandan Sevim Hanım onları yakaladı. Peki Cihan'ın amacı ne? Çünkü Cihan'ın amacı Zeynep'in evindeki kişileri kendi yanına çekmek. Çünkü Serhat bu kadar güçlüyken Serhat özellikle arkasında birisi olmazsa, güvenilir bir kadın olmazsa Serhat'ın gardı düşer. Hem iş alanında hem de birçok alanda Cihan'ın işine gelir. Bence Cihan özellikle yapması gereken en önemli şey zaten Ebru ve Azra'yı zaten Mustafa'yı kendi yanına çekmek. Fakat Zeynep bunun farkında mı? Bence Zeynep özellikle gerçekleri öğrenmesi gerekiyor. Çünkü gerçekler, sırlar ortaya çıkabilir. Peki gelelim yine Zeynep. Evet, Zeynep ve evdeki gelişim. Çünkü Serhat'ın kızları Zeynep'i seviyor. Kendi anneleri görüyor artık. Bu tabii ki Berrak biraz kıskanmış durumda. Berrak bu durumdan rahatsız. Bunu da altını çizelim arkadaşlar. Peki evet, Kader'in bir anda evden kaybolması, tekrardan bulunması, eve gelmesi önemli arkadaşlar. Peki Kader neden gitti? Çünkü Kader bu olanların suçlusu benim dedi. Ama Zeynep hiçbir zaman Kader'i yalnız bırakmayacak. Ama Kader'in eve dönmesi evdeki dinamikleri değiştirir mi? Bu da önemli. Bence şunun da altını çizelim. E, Kader'in eve dönmesi Zeynep'i çok sevindir, Serhat'ı çok sevindir. Fakat Serhat ve Zeynep bunun sorumlusunu kim gösterecek? Yani Berrak mı? Berrak ben değilim dedi. Fakat Berrak ve Cihan arasında zaten bir işbirliği var. Bir yandan Berrak e, özellikle kimin e, avucunun içine düşmüş durumda? Tibet'in. Yani Tibet şu an Berrak'ı kullanıyor ve Berrak'ı çok iyi kullanarak bence hem Cihan'a hem de Zeynep ve e, Serhat'a karşı kullanacağı önemli bir faktör. Bunun da altını çizelim. E, gelelim dediğim gibi çok önemli bir e, şirket alanında iş olacak, e, ihaleler olacak. Bu ihaleyi Tibet mi alacak yoksa Serhat mı alacak? Fakat Tibet Berrak'ı kullanarak veya başka bir şey yaparak Serhat'ın gardını kırabilir mi? Serhat evet her şeyin farkında fakat Zeynep her zaman Serhat'ın yanında. Peki Serhat Zeynep'e bir evlenme teklifi edebilir mi? Her an her şey olabilir. Yani bizim çok kritik gelişmenin beklediği ne bekliyor arkadaşlar? Özellikle güzel bir bölüm. Peki Serhat ve Zeynep cephesine geçelim. Serhat'tan Zeynep'e önemli bir hediye de gelebilir. Önemli bir gelişme olacak. Bunu da altını çizelim. Fakat bence benim düşüncem e, Zeynep'e çok önemli bir teklif yapacaktır. Mesela e, Serhat, Serhat ne diyor? Bu zorlu süreçte benim yanımda mısın diyor. Bu da önemli. O yüzden Zeynep zaten evdeki sorunlarla biraz debelleşiyor. Neden? Çünkü hem Azra hem de Ebru Mustafa üçlüsü Zeynep'in arkasında oyunlar çeviriyor. Zeynep bunun farkında. Fakat şunu da altını çizelim. Hem Cihan hem de Berrak Zeynep'in evdeki, hani diğer evdeki kişilerle ittifak yapmaya yakın olduğu için bence Zeynep ve Serhat bazı şeylerin farkında. Fakat Berrak ve Cihan yine Zeynep'i ve Serhat'ı ters köşe yapmak için bence bir oyun peşindeler. Zaten bunu fragmanda gördük. Kader, kader onundan bir e, şey olmuştu. Oyun olmuş. Yani kader üzerine bir hamle olmuştu. Bu hamle başarısız çıktı. Fakat Kader eve dönecek. Zaten Serhat'ın kızları Kader'i seviyor arkadaşlar. Ve Kader eve dönmesi Serhat ve Zeynep'i çok sevindirdi. Bunu da altını çizelim. Peki yani ilerleyen bölümler neler bekliyor? E, önemli gelişmeler zaten olacak. Çünkü neden? on reytingi ramak kaldı. Yani, yani ilk beşi, yani ilk dördün içindedir bana göre Güller ve Günahlar. Senaryo gayet güzel. Yani böyle yavaş ilerliyor, güzel ilerliyor. Yani bir anda hızlı, bir anda yavaş değil. Yani orta değil. Orta şekerli güzel ilerliyor. Senaryoyu beğendim. Oyuncular zaten iyi. Tabii ki ilerleyen bölümlerde yine bir kötü karakter gelebilir. Fakat Tibet yine boş durmayacaktır dediğim gibi. Tibet özellikle kime karşı hamle yapacak? Serhat'a. Evet, bir yandan Can, e, Sevim Hanım'ın büyük oğlu Can ne yapacak? Bu da önemli. Yani tavrınız Cihan'dan yana mı yoksa Serhat'tan yana mı koyacak? Bir yandan Sevim Hanım o manzarayı görmüş. Çünkü Cihan'ı o uygunsuz halde yakaladı. Peki Cihan'ın burada amacı ne? Evet, Cihan bazı gerçekleri biliyor. Özellikle hem Azra hem de Ebru Mustafa üçlüsünü kullanmasını biliyor. Bu alanda bu üçlüyü Zeynep'e karşı kullanacak. Yani Zeynep de özellikle evdeki garda inerse Cihan ve Berrak e, özellikle Zeynep'i evden uzaklaştırmak için evde, evde bir hamle yapabilir. Fakat e, Zeynep'in bu hani köşeye sıkışması anlamında Serhat yardıma yetişecektir. Serhat her zaman Zeynep'in yanında. Bence Serhat'tan Zeynep'e çok önemli bir teklif gelecek arkadaşlar. Bu evlenme mi olur? Yani beraber bir yola mı ilerleyelim der. Bunu hep beraber izleyeceğiz. Ama genel olarak baktığımız zaman fragmanları beğendim. İki tane fragman yenilendi hafta içi. E, cumartesi akşam da, yani bu akşam da çok önemli bir bölüm gelecek. Yani e, güzel bölüm giderse, iyi, iyi bir reyting alırsa bence onun üzerine bir reyting alır arkadaşlar. Bunun da altını çizelim. Peki gelelim dinamiklere. Evet, Zeynep annesinden ve babasından hesap soracak mı? Çünkü bazı gerçekleri annesi ve babası biliyor, kardeşleri de biliyor. Bir yandan Mustafa ve Azra Ebru üçlüsü zaten sakladığı gerçek ne? Yani çok önemli bir gerçek saklıyorlar bence. Bu gerçeği Zeynep öğrenmesi lazım ama Serhat bu gerçekleri öğrenecek mi? Yani Tibet bir yandan, Cihan bir yandan Serhat'ı sıkıştırıyorlar. Yani Serhat'ı köşeye sıkıştırmak istiyorlar. Serhat köşeye sıkışır mı? Göreceğiz. Ama e, bu anlamda Serhat'a en büyük destekçisi de bence Zeynep'tir arkadaşlar. Zeynep her zaman Serhat'a destek sağlıyor. Bakalım neler yaşayacak, hep beraber izleyeceğiz. Yani özellikle iki fragmanı izledik, dediğim gibi iki fragmanı incelemek gerekirse Yani Zeynep ve Serhat yak-, birbirine yaklaşırken, birbirine olan ilişkisi, e, güven ilişkisi olurken Berrak boş durmayacaktır. Berrak nasıl boş durmaz? Özellikle yani çocuk kızları üzerinden Zeynep'i köşeye sıkıştırır. Fakat e, Serhat'ın kızları zaten şu an Zeynep'e nasıl diyeyim annelere gibi bakıyor. Zeynep'e zaten iyi baktıkları için, olumlu düştükleri için Berrak zaten bu alanda çok biraz e, kötü durumda. Ama Berrak boş durmayacaktır. Dediğin gibi ya Cihan'la işbirliği yapacaktır ya da Tibet'te evlenecek. Bence Tibet zaten avucun içine almış şu an Berrak'ı. Ne dediyse yaptırıyor. E, Tibet bu anlamda Serhat'a karşı hamle yapacaksa, Serhat'a karşı köşeye sıkışacaksa tabii ki Berrak'ı kullanacaktır. Fakat Cihan'la Tibet bir anda hani nasıl diyeyim bir iş anlamda büyük bir iş yapacaklar mı? Yapabilirler. Fakat burada Sevim Hanım çok önemli. Neden? Serhat'tan yana tavrını koyacak yoksa e, Cihan'dan yana tavrını koyacak veya e, arka kapı diplomasi dediğimiz Zeynep'le bir yüzleşme olabilir mi? Ve beraberiz ama Zeynep, Azra ve Ebru arasında kritik gelişmeler yaşayacak. Çünkü Cihan'la Azra'nın o görüntüsü Sevim, Sevim Hanım gördü. Fakat onu gidip Zeynep'e söyler mi? Bu da önemli. Yani Zeynep evet evdeki dinamikler içinde çok önemli ve kızlarına gayet iyi gelen bir kişi olduğu için Serhat her zaman Zeynep'e sahip çıkıyor. Ama Zeynep'in gardı kırılabilir, Berrak kırabilir ve Tibet'ten de Berrak yardım ister. O yüzden Tibet'in zaten her anlamda işine geliyor. Bakalım nereye yaşayacak hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Toparlamak gerekirse taş, e, bu akşam güzel bir dizi olacak. Herkesi kanalımı bekliyorum. Daha genç kitle seslenmek için Güller ve Günahlar özellikle iyi gidiyor. Olumlu gidiyor. Ben güzel buluyorum. Ve böyle de insanlar sık sıkmayan bir dizi olduğu için izleniyor arkadaşlar. Bunu da altı çizelim. Kendi günde, kendi saatinde izleyeceğiz. Tekrardan herkese selam ve saygılarımı sunuyorum arkadaşlarım.